AKINSOFT ailesine katıldığı günden bu yana azmini hiç kaybetmeden özveriyle çalışarak ilgilendiği bölgelerde kendini sevdiren başarılı yöneticilerimizden biri de Karadeniz, Doğu Anadolu ve Ege Bölgeleri Pazarlama Müdürü Sayın Hidayet Çelik'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Qui dit proche te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls. Qui dit crise te dit monde, dit famine, dit tiers-monde, et qui dit fatigue, dit encore sur de la
Değerli çözüm ortaklarımız, sizlerle bu güzel organizasyonda birlikte olmaktan duyduğum mutluluğu dile getirerek hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepiniz şahsım ve AKINSOFT ailesi olarak saygıyla selamlıyorum. Bilişim ve yatırımda Türkiye'mizin bir numarası, dünyanın gelecekte sizlerle ama sizlerle bir numarası olacak AKINSOFT ailesine 2012 Nisan ayında Karadeniz, Ege, Doğu Anadolu Pazarlama Müdürü olarak katıldım. Bu denli büyük aile birlikteliği olan güzide firmamızın bireyi olmaktan çok mutluyum. Pazarlama Departmanı, 8. Bonus dönemi bayi departmanı ile koordineli olarak çalışan bir yapıyla hayata geçirilmiş departmandır. Bu departmanın amacı, siz sahanın gerçek, fedakar, eğitmen ve öğretmenlerin ihtiyacını sizlerden alınan sahada bizzat talepler doğrultusunda değerlendirmek, bu amaçla sahada yapılan 180'in üzerinde çözüm ortaklarımızın ziyaretinde istekleri tespit etmekti. Bu denli büyük ve özel bir misyon üstlenmiş siz değerli AKINSOFT aile fertlerinin öncelikle program ihtiyacınızın olduğunu gözlemledik. Eğitim adına genel merkez ve İstanbul bölge eğitimlerimize ilave olarak sizleri sahadan alakoymamak adına online eğitim ve sertifikasyon sistemine geçtik. Bunları yaparken daha profesyonel, uzman bir bayi ağı ile çalışma ihtiyacı duyduk. Bu ihtiyaçla ilgili olarak üzülerek bazı çözüm ortaklarımızla yollarımızı ayırdık. Sizler gibi işini çok iyi yapan çözüm ortaklarımızın sahada etkinliğini bu şekilde daha fazla artırmayı planladık. Bu plan doğrultusunda hareket etmeye de devam edeceğiz. Gelecekte programlarımızın etkin kullanan bir hedef kitle oluşumunu sağlayabilmek için eğitime ve donanımlı insan yetişmesine son derece önem veren AKINSOFT, okul, halk eğitim gibi kurumlara sizlerin koordinasyonu ile program hediye etmeye devam etmektedir.
Sayın Başkanımız Özgür Bey'in sizlerin daha fazla kazanç sağlamanız isteğiyle Mutlusel, Norton Antivirüs gibi firmalarla anlaşmalar yapıp SMS ve antivirüs yazılımlarının satışını sizlere sunduk. Evet, hak verirsiniz ki yapılan bunca iyileştirme ile yetinmeyen AKINSOFT ailesi, Başkanımız Sayın Özgür Akın'ın dediği gibi, yüksek teknolojiye gereken önemi vermeyen milletler, kendi topraklarında özgür olduklarını sanarak köle olmaya mahkumdur. Anlayışı ile sizlerle insana ve insanlığa değer katmaya devam ediyor. Bu cümlelerle konuşmamı sonlandırırken daha nice başarılı bonus törenlerinde buluşmak dileğiyle saygılarımı sunarım.
Teşekkürler, alkışlar. AKINSOFT, Karadeniz, Doğu Anadolu ve Ege Bölgeleri Pazarlama Müdürü Sayın Hidayet Çelik'e teşekkür ediyoruz beyefendi. Başarınızın devamını bekliyoruz. Bunu saymıyoruz. Saygılar.